Burada bir doğalgaz çalışması olmuş. Şu ileride görünen iki bloğun enerjisi. Saçma sapan bir yerden gelmiş kabloyu. Kablonun derinliği nizami değil. Nizami olmayınca kepçe ilk vuruşta patlatmış kabloyu. Normalde seksen doksan santim derinlikten gitmesi gereken kablo şu anda kaldırım taşından yirmi santim derinlikte gidiyor. Altyapı hatası var. Bu yüzden sürekli bu patlak kabloyla uğraşıyoruz. Enerjilerini kestim arkadaşlar. Box kutusundan. N H'ları söktüm. Kabloyu buldum ya. Kablo burada. Zaten belli yeri. Duman atıyordu burada. Şimdi sökelim bakalım orayı. Buyur abi. Orayı açacağız. Türkmenistanlı kardeşimiz yardıma geldi. Kabloyu açacak, bulacak. Turan'ı kuracağız burada. <laughs> Evet dostlarım. Patlak olan yeri kestim. Yanmış, kavrulmuş. İki ucunu kestim. Gördüğünüz gibi. Altını güzel eştik. Şuraya bir tane destek attık. Oraya da bir tane destek attık. Şimdi eklerini yapacağız. İki tane ek muf kullanacağız burada mecbur. Araya da bir, bir buçuk metre kadar kablo kullanacağız. Gördüğünüz gibi kaldırım seviyesinden yaklaşık otuz santim, yirmi beş otuz santim aşağıda gidiyor kablo. Bir tek sarı kum atılmış. Yakından baktığımızda sadece sarı kum var. Üstünde koruma taş yok ve emniyet şeridi yok. Bunlar naylon arkadaşlar. Poşet yani. Hani hiçbir emniyet şeridi de yok maalesef. Evet, uçlarını açtım dostlarım. Papucumuzun gireceği şekilde yarıya kadar. Burası girecek, yarıdan sonra diğeri girecek. Ona göre açalım uçlarını. Artı ilaç kutumuzu geçirelim, unutmayalım. <laughs> Bunu unutursak yandık abi. Vallahi yandık. Bunu geçirelim. Şey gibi, hani seyyar kablo yaparken fişin kılıfını geçirmeden vidalıyoruz ya hani. Onda kolay, vidaları söküp tekrar unutursak geçiriyoruz. Bütün elektrikçiler yapmıştır onu. Başına gelmeyen <laughs> yoktur. Hele de dalgınsa.
Evet. Aradaki dörtlü kablo ayırıcı izolasyonunu da şimdiden takalım. Sonra takması zor oluyor. Şurada dursun. Hatta şöyle birkaç tane vuralım. Sıkışsın oraya. Heh, orada dursun. Papuçları çaktıktan sonra bunu ileriye alırız. Şimdi diğer tarafı da hazırlayayım. Ondan sonra toplayıp ilaçlayalım. Evet. Ekimizi yaptık. Mufumuzu taktık. Mufumuz böyle terazide olacak. Tamam mı? Ne bir tarafa akacak ne diğer tarafa atacak.
Evet. Aynen öyle.
Akmayacak yani. Terazide dümdüz olacak ki ilaç eşit şekilde dağılsın ve yetsin, değil mi?
Aynen öyle.
Halimize bak.
Ne hallere düştük.
Neydi? Keyfimiz kralda yok. Halimiz ipten perişan mı?
<laughs>
Burayı çek. Beni niye çekiyorsun? Tamam.
Tamam abi.
İki tane vuruyorsun, açılıyor. Reçine. Artı sertleştirici. Bu ne yapıyor?
Karıştırıyoruz.
Erken donmasını sağlıyor. Su var. Onunla şöyle güzel bir iksir hazırlıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Allah'tan hava güzel bugün ya. Beni çek.
Hepinizi çekiyorum.
İlacı iyice yedirelim abi. Evet dostlarım. Bugün sizlere patlakları derliyorum. Yeraltı patlaklarını ve sebeplerini anlatmaya çalışacağım.
E, burası daha önce bir tamirat görmüş. Fakat ek mufundan gördüğünüz gibi tekrar şu anda tutuşmuş. Şu an enerji var burada, geçiyor fakat fazın biri yok. Arızaya geldik. Fazın biri yok. E, fazın biri yok. Neden yok? Çünkü bir tanesi yanmış. Çift faz çalışıyor şu an şantiye. Üç fazlı olan şeyler çalışmıyor. Evet, bu patlaklar neden oluyor? Hemen bunun detayına geçelim. Ve ne olması gerekiyormuş, ne olmuş, neden böyle olmuş? Biraz yorum yapalım bu konulara dostlarım. Burayı da şimdi sökeceğiz, ekleyeceğiz ve kapatacağız. Hadi bakalım. Mufu yaptıktan sonra kablomuzun hiçbir şekilde oynamaması lazım. Hiçbir şekilde gergiye gelmemesi lazım. O yüzden taşlarla destekledim. Nizami dümdüz durması gerekiyor. Ve iki saat, üç saat sonra kuruduktan sonra yumuşak kumla altını doldurup üstünü doldurup daha sonra koruma taşlarını koyacağız. Detaylı anlatacağım zaten nasıl yapılması gerektiğini.
Evet dostlarım, sol taraftaki ekrana dikkatli baktığımızda yani şekil bir standart kablo kanalı diyor. Yüzeyden zemine şurada seksen santim derinlik belirtmiş kazı derinliği ve yüzeyde altmış santim genişlik, en dipte kırk santim genişlik yeterli olacak diye bize kablo kanal standartı belirtilmiş. Bu kazım işlemini yaptıktan sonra on santim ince kum atıp taşsız, mıcırsız on santim ince kum attıktan sonra yeraltı kablomuzu seriyoruz bu kumun üzerine ve daha sonra o kumun üzerine yine on santim ince kum atıyoruz. Kablomuzu tamamen kapattıktan sonra kablomuzu kapatıp ince kumu attıktan sonra ince kumun üzerine koruyucu eleman dediğimiz beş santimlik, altı santimlik ince pirket veya ince yutong dediğimiz bu malzemeyi seriyoruz. Hemen o malzemeyi de göstereceğim şimdi. O malzemeyi de serdikten sonra aralıksız yine yirmi santim bir dolgu yapın diyor. Dolgu malzemesi bu yine taşsız, e, bir kum olabilir veya ince kum varsa fazla. İnce kum hani genelde çok pahalı oluyor. Hani normal harfiyat kumuna göre. Harfiyat kumu da olur ama çok fazla mıcır içinde taş olmaması özen gösterilmesi gerekiyor. Ve daha sonra bunun üzerine ikaz bandı yazmış. Biz genelde bu taşın üzerine ikaz bandını yapıyoruz. Ben de onu yapıyorum genelde. Çoğu yerde de öyle yapılıyor. Olması gereken standartlar bunlar. İkaz bandının üzerine tekrar yine kumumuzu atabiliriz. <clears throat> İkaz bandımız şu şekilde kırmızı ve sarı dikkat elektrik kablosu diye üzerinde ibare olan bir şerit aslında.
Hemen şöyle bir örnek göstereyim. Google'dan baktığımızda yeraltı kablosu döşeme dediğimizde bakın sarı kum, üstünde pirket, üstünde emniyet şeridi ve daha sonra dolgu malzemesi. Yine buna, bu aşamaya gelmeden önce yapılması gerekenleri burada anlatmış olduk. Bu işin standardı dostlarım. Buna e, şöyle ulaşabilirsiniz. Kablo montaj usul ve esasları yazarak bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Yine Google'dan kolaylıkla ulaşabileceğiniz bilgiler bunlar dostlarım. Bize şu anda sol şerit, sol taraftaki şekil bir standart kablo kanalı ihtiyacımız olduğu için, yani bu videonun içeriğini bu videonun içeriğini bu e, göz, görsel bizi açıklayıcı olacağı için bu görseli seçtim. Yine sağ tarafta eğer üç tane yeraltı kablosu yan yana geçecekse aralarındaki nizami payı gösteriyor bizlere. Onu da yine şuradaki görsellerden görebilirsiniz. Bakın burada görsellerde eğer birden fazla kablo yan yana geçecekse bu şekilde araları açılarak taşlar dizilmiş. Ama bizim şu anki konumuz standart olmayan kazılarda ve yeraltı kablosu döşemelerinde bu e, patlaklar, çatlaklar, enerji faz kopup kopmaları, işte kazı yaparken kepçenin patlamaları, patlatmaları vesaire, bunlar çok insanların başına geldiği için standartlar bunlar dostlar. Bu standardı yakaladıktan sonra, bu standarda göre iş yaptıktan sonra ne oluyor? Sıkıntısız abi, tamam mı? Hiç sıkıntısız, tertemiz işinizi yapmış oluyorsunuz dostlar. Bu standartlara göre işinizi yapın, kafanız rahat olsun diyoruz. Videonun e, amacını da sizlere bu şekilde detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum dostlarım.